Bu kadar pasif, bu kadar aciz. Bizden öncekiler çok kuvvetliydi, çok güçlüydü. Atamız Osmanlı'ya bakın. Sultan Mehmet Han ülkesine dadanan hurufilere karşı ne yaptı? Bu hafta bir bölüm seyrettim Sultan Mehmet'te. Bir sahte bir mezheplerden bir tanesi hurufilik. Nereden çıktı? Şia, İran'dan çıktı. Merkezi Şiiliktir. Fazlu, Fazlullah diye bir adam. Hurufilerin başı. Ne demek hurufi? Harflerden, rakamlardan mana çıkartan. Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okur. Aynı ayeti ben de bilirim, o da bilir. Bir ayet okur. Ayete biz nasıl tefsir yaparız, nasıl mana veririz? Muhammed Aleyhisselam bu ayet hakkında böyle buyurdu. Sahabeleri böyle yorumladı. Mezhep imamları da böyle açıkladı. Bizim tefsirimiz budur. Onlar nasıl tefsir ederler? Bu ayetin dördüncü harfi rakamsal olarak şuraya işaret eder. Sekizinci harfi mana olarak buraya işaret eder. Dolayısıyla bu ayetin manası peygamber ve sahabelerin anladığı gibi değildir. Bu ayetin gerçek manası, batini manası budur. Bunlara batiniler, hurufiler denir. Hurufiler Sultan Mehmet'ten önce Timur'un topraklarına dadandılar. Timur da bir Müslüman Hakan, zalim bir hükümdar. Kafirden önce Müslümanlara saldıran, sataşan bir hükümdar olduğu için ehl-i sünnet ulema hiç sevmez Timur'u. Timur'un oğlu Şahruh ülkesinde bir baktı ki hurufiler peyda oldu. Ehl-i sünneti yok edecek, kıracak, idareyi ele geçirip dünyaya küfrü yaymaya çalışacak. Şahruh bunların hepsini kılıçtan geçirdi. Bunlar kaçtılar, göçtüler Anadolu'ya. Sultan Fatih'in mekanına geldiler ve yavaş yavaş devletin içine sızmaya başladılar. Temel akidelerine Adem peygamber bütün peygamberlerden üstündür. Son peygamber Muhammed Aleyhisselam da dahil. Bütün peygamberlerin makamı Şeyhimiz Fazlur Rahman'a, Fazlullah'a eşittir. Şeyhimiz Fazlullah manevi olarak yeryüzünün imamıdır ve Mehdi'dir. Adamı yücelttiler, yücelttiler. Allah şeyhimiz üzerinde tecelli etmiştir. Onun içine hulul etmiştir. Şeyhimizin yüzünde Allah'ın yüzü vardır. Temel akideleri bu. Haşa ve kella, buna hurufilik denir. Büyük bir sapkınlık. Sultan Fatih bir müddet sabrediyor. Düzelirler, tövbe ederler diye sabrediyor. Yola gelmeyince, on dört asırlık Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği dini dönmeyince, ona yönelmeyince, bizim akidemiz peygamberin akidesinden üstündür deyince Sultan Fatih fermanını veriyor ve tamamını kılıçtan geçirtiyor, astırıyor. Öldürdükten sonra da hepsini meydanda, kocaman bir meydanda yaktırıyor. Bir insanı, bir katili yahut da bir teröristi öldürdüğün zaman, bir vatan hainini öldürdüğün zaman İslami prensiptir, gömersin, yakmazsın.
Ama bir bid'at ehli öldürüldüğü zaman yakıyor. Sultan Fatih ibret olsun Vatikan'a kadar. Vatikan'la işbirliği içindeki bu adamları Vatikan görsün, bir daha buraya kendi casuslarını göndermesin diyor. Atamızın bid'at ehline, yani İslam'ı yıkmaya çalışanlara bakışı işte budur. Hurufiler o dönemde vardı, bu dönemde yok mu? Halen var. Birkaç hurufi ismi sayacağım size. İskender Evrenesoğlu bilir misiniz? Hurufilerin Türkiye mümessiliydi, kaçtı. Bunların hepsinin yaşadığı yer neresi? Amerika. Öldü gitti. Evrenesoğlu. Hurufilerin güncel zamandaki imamlarından bir tanesiydi. Dünyanın tek imamı, Mehdi, Rasul. Bütün makamlar bunda. Her şey bana kalacak, dünyanın, dünyanın tek hakimi olacağım dedi. Bir mahalleye bile hükmedemeden gitti. İskender Evrenesoğlu. Sonra Edip Yüksel, sahte peygamber. Nerede? Amerika. Bunların ortak noktası Amerika'dır. Sahte, üstadı da sahte peygamberdir, Reşat Halife. Bunlar hep hurufidir. Rakamlara bakıyor. yirmi, on dokuz sayısı. Bunun rakamı da bu. on dokuz. Kur'an'daki her şey on dokuza endeksli olmalıdır. Sizin anladığınız Kur'an, peygamberin ve sahabelerin anladığı Kur'an'la benim anladığım Kur'an bir değildir. Der Edip Yüksel. Allah ona hidayet versin. Sahte peygamber. Başka biri Ahmet Hulusi. Nerede? Amerika. Bunların ortak noktası Amerika, peygamberler menbaı. Bütün peygamberler oradan çıkıyor. Amerika. Allah'ım yarabbim. Ahmet Hulusi, Kur'an'ın şifresini ben çözdüm diyor. Nasıl çözdün kardeş? Şu harfi şu rakamlara birleştirdiğin zaman şu ayetin manası değişiyor, böyle oluyor. Ee, kurban kesme ayeti de sizin anladığınız gibi değil. Zikir yapma ayeti sizin anladığınız gibi değil. Kurban kesmeyin, hayvanlara işkence yapıyorsunuz. Yani Muhammed Aleyhisselam ve sahabelerin anladıklarının tamamı yanlış. Kur'an'ın şifresini ben çözdüm. Ahmet Hulusi. Allah sana hidayet versin. Başka bir tane daha. Fethullah Gülen. Nerede? Amerika. Şimdi yine TikTok'tan beni engelleyecekler. Amerika dediğim anda TikTok hemen can cinleniyor. Hemen hocayı engellememiz lazım. Amerika hakkında konuşturmam. Ya şu tanrınızı bırakın artık. Sahte tanrıları bırakın. TikTok. Tok tok. Bırakın şu sahte tanrıları ya. Konuşacaksın kardeşim. Sahte peygamberler niye hep Amerika'da ya? Bu, bu tesadüf olabilir mi? Plan var. Ortada bir plan var. Kafirin planı değişti. Anladı ki Müslümanları Hristiyanlaştıramayacağız. Üç tane inanışlar bunlar inanmıyor. Aptalca geliyor. Ne yapalım o zaman? Müslümanlar yine Müslüman olarak kalsın. Adları Müslüman olsun. Ama hayatları, yaşamları, her şeyleri bize benzesin.
Bizim gibi olsunlar. Bir tek kiliseye gitmesinler. Ama bütün hayat tarzları bize benzesin. Hristiyanlaşsınlar. Başardılar mı? Başardılar. Adımız Müslüman. Ama şeklimiz, halimiz, tavırlarımız, duruşumuz Müslüman değil. Pısırıksın. Hiçbir kuvvetin, gücün yok. Sultan Fatih Papa'ya gider yapıyor. Gel seni burada bir sünnet ettireyim diyor ya. Papa'ya insan sünnet ettireyim der mi? Bizim reis-i cumhur Papa'yı ziyaret etti. Kimin mektubunu götürdü oraya? Sultan Fatih'in mektubu. Allah için evinize gittiğinizde mektubu bir okuyun. İnsan kendisinden kırk yaş küçük talebesine bile böyle gider yapmaz. Papa Hristiyan aleminin üç tanrıcıların liderine bir gider yapıyor, bir gider. Kurtulman için seni İslam'a davet ediyorum. Gel benim memleketime. Önce seni güzel bir sünnet ettireyim. Merak etme, acı sıfır. Peşinden de seni dini işlerinin başına koyayım. Şeyhülislam yapayım, gel tövbe et. Adama üç tanrıdan tek ilaha dönme şansını Sultan Mehmet veriyor. Burada müthiş bir özgüven var. Müthiş bir güç var. Çünkü haklı. Haklı olduğunu bilen çok güçlüdür. Kimse onu yıkamaz. Yıkabildiler mi? Bütün Haçlılar birleştiler. kırk tane devlet. Yıkamadılar. İstanbul'u kimse alamadı. yirmi sekiz defa kuşatıldı. Başaramadı. Sen mi başaracaksın ya? yirmi yaşında çocuk. Gel bakalım. Gel bakalım. Bütün Haçlıları topladılar, geldiler. Yine kurtaramadılar. Bu iş böyledir kardeşim. Senin atan böyleydi çünkü inanıyordu. Gerçekten inanıyordu. Sen atana benzemediğin için, şu Kur'an'ı bir kere okumak lütfunda bulunmadığın için, daha önemli şeyler var. Romanlar okuyorsun çünkü. Allah senden gücünü kuvvetini çekip aldı. Allah'ım bize iade et ya Rabbi. Amin. Amin.